Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere geleneksel TÜMSİAD İftar Programı'nı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Tüm Sanayici ve İşadamları Derneği'nin Sayın Başkanı, TÜMSİAD ailesinin değerli mensupları, canlı bağlantıyla bizlerle birlikte olan TÜMSİAD Kocaeli Şubesi'nin iftarındaki değerli kardeşlerim, yine Fatih Belediyesi'nin düzenlediği iftarda canlı bağlantıyla bizlerle birlikte olan çok kıymetli taksici esnafı kardeşlerim ve aileleri, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bu gece idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'nin ve Cuma günü ulaşacağımız Ramazan Bayramı'nın sizlerle birlikte tüm milletimiz ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Rabbimden diliyorum. Bu mübarek günlerin hatırına birliğimiz, beraberliğimiz ve kardeşliğimizin çok daha pekişmesini, güçlenmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Dünyanın dört bir yanında acıyla kıvranan, zulüm altında yaşayan, mazlum ve mağdur durumda bulunan tüm Müslümanlar için bu mübarek günlerin kurtuluş vesilesi olmasını diliyorum. Bu güzel iftar sofranızı bizimle paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyorum. TÜMSİAD ailesiyle çeşitli vesilelerle sık sık bir araya geliyor, hem hasret gideriyor hem de istişare ediyoruz. Aynı şekilde taksiciler başta olmak üzere her kesimden esnafımızla da sık sık birlikte oluyor, hasbihal ediyoruz. Siz değerli iş adamlarımızın ve esnaflarımızın her birine ülkemizin kalkınmasına, gelişmesine, büyümesine verdiğiniz katkılardan dolayı şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Ben TÜMSİAD mensuplarını ve esnaflarımızı aynı dava uğrunda birlikte yürüdüğümüz yol arkadaşlarım olarak görüyorum. TÜMSİAD, milletimizin son yıllarda karşı karşıya kaldığı tüm kritik imtihanlarda safını tereddütsüz ve samimi bir şekilde ortaya koydu. Esnaflarımız da bu süreçte gerçekten dik bir duruş sergilediler. Milli iradenin yanında yer aldılar. Bu zorlu mücadele dönemlerinde gösterdiğimiz dayanışma sayesinde ülkemiz içine sokulmaya çalışıldığı girdaplardan kurtulmayı başardı. Türkiye bilhassa iki bin on üç yılında zirveye çıkan bu saldırıların sancılarını hala çekiyor. Açıkçası ben yedi Haziran seçimlerinde hep birlikte şahit olduğumuz ilişkileri, atmosferi de aynı çerçevede değerlendiriyorum. Seçim sonuçları her ne kadar tek parti iktidarını mümkün kılmamış olsa da milletimizin Türkiye'nin son on iki yıldaki kazanımlarını koruma konusundaki kararlılığını ortaya koymuştur. Ancak bölgemizde yaşanan hadiselerin seyri ülkemizi hızlı karar alma ve bunları güçlü şekilde uygulama mecburiyetiyle karşı karşıya bırakıyor. Rutin dediğimiz işlerin belirli bir düzeyde kendi kendine yürüdüğü sistem bugün karşı karşıya olduğumuz meselelerin çözümü için yeterli değildir. Türkiye kendisiyle birlikte yakın çevresi ve tüm dünyayı derinden etkileyecek kararlar alma durumundadır. Bunun için de her şeyden önce millet olarak birliğimizi, beraberliğimizi, ortak değerler, ortak gelecek planları üzerinde ve mümkün olan en geniş mütabakatla tesis etmemiz gerekiyor. TÜMSİAD başta olmak üzere üyeleri arasındaki dayanışma işlevi yanında çok geniş sosyal tabana da hitap edebilen sivil toplum kuruluşlarımıza bu bakımdan önemli görevler düşüyor. Yeni ve çok daha büyük mücadelelere hep birlikte hazır olmalıyız.
Dünyada ve bölgemizde tüm acımasızlığıyla, tüm pervasızlığıyla hüküm süren zulüm düzeni karşısında millet olarak varlığımızı ancak bu şekilde koruyabiliriz. İlahi emir, inanıyorsanız muhakkak üstünsünüz buyuruyor. Hamdolsun inanan insanlar olarak önümüzdeki meselelerin üstesinden geleceğimizden şüphe duymuyorum. Bizim inancımıza göre umutsuzluk küfre eşdeğerdir. Umutlu olacağız, çalışacağız, mücadele edeceğiz ve ilahi müjdenin tahakkukunu bekleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Türkiye yeni bir hükümet kurma sürecinde Cumhurbaşkanı olarak anayasada tarafıma verilen yetkilere uygun olarak yine anayasada belirtilen yöntem çerçevesinde bu süreci kolaylaştırmak için elimden geleni yapıyorum, yapacağım. yedi Haziran seçimlerinde en çok oy alan ve mecliste en çok milletvekiline sahip bulunan partinin genel başkanına hükümet kurma görevini verdim. Yeni hükümetin bir an önce kurulmasını samimiyetle diliyor ve bekliyorum. Şayet bu üç günlük ilk tur görüşmelerden sonuç alınamazsa Ramazan bayramından sonra süreç devam edecektir. Buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin önemli kararlar alabilecek ve bunları güçlü şekilde uygulayabilecek bir hükümete ihtiyacı var. Koalisyon hükümetinin bu anlayışla oluşması gerekiyor. Birbiriyle ve diğer makamlarla didişme halindeki partilerin koalisyonu Türkiye'ye fayda değil, zarar getirir. Böyle bir zaman ve enerji kaybına milletimiz rıza gösteremez. Koalisyon görüşmelerini daha başlamadan sulandırmaya, kendi sorumluluğunu bırakıp başka partilere akıl vermeye kimsenin hakkı yoktur. Hele hele Cumhurbaşkanlığı makamı ve Cumhurbaşkanlığı külliyesi üzerinden bu meseleyi tartışmak sorumluluktan kaçmanın en sakil şeklidir. Cumhurbaşkanı olarak şahsımın anayasaya aykırı tek bir işlemi, tek bir eylemi yoktur. Cumhurbaşkanını halkın seçmesiyle birlikte yine anayasa sınırları içinde kalmak kaydıyla yeni bir dönemin başladığını hep söyledik, söylemeye devam ediyoruz.
Kampanyada söylemiştim. Alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım. Anayasanın, yasaların verdiği yetkiyi de sonuna kadar kullanacağım demiştim. Yaptığım iş budur. Artık Cumhurbaşkanı diğer görevlerinin yanı sıra millete karşı da doğrudan sorumludur. Bu gerçeği görmek, anlamak istemeyenler en başta milletin iradesine karşı saygısızlık ettiklerini bilmelidirler. Cumhurbaşkanının şahsını sevmek, sevmemek ayrıdır. Onun devlet ve millet nezdindeki konumuna saygı göstermek ayrıdır. Bu ikisini birbirine karıştıranlar, kişisel husumetlerini ve siyasi çıkarlarını ülkenin ve milletin menfaatlerinin önüne koyanlar er geç bunun hesabını halka vereceklerdir. Eğer bir koalisyon hükümeti kurulacaksa, milletin burada yer alacak partilerden geriye doğru değil, ileriye doğru neler yapacaklarını duymak, bunun emarelerini görmek istiyor. Eğer illa geçmiş on iki yıl üzerinden bir koalisyon tartışması yapılacaksa, bu sürede eksik kalmış bulunan, daha iyisi ortaya konabilecek olan işler üzerinde durulmalıdır. Türkiye'nin büyük projelerini rafa kaldırma tartışmasıyla başlayan bir koalisyon görüşmesi karşısında herkesten önce beni bulur. Ne demek o ya? Ne demek o? Üçüncü havalimanını yaptırmayacaklarmış. Böyle bir mantık olabilir mi? Üçüncü köprüyü durduracaklarmış. Ne demek o? Değerli kardeşlerim, bunların zaten ömürlerinde dikili bir ağacı olmadı. Hala aynı anlayışla, hala aynı yaklaşımla yola devam ediyorlar. Milletimizin birliğine, beraberliğine, toprak bütünlüğümüze, tarihi ve kültürel yakınlığımız olan coğrafyalardaki kardeşlerimizle ilişkilerimize tavır almaya yönelik her girişim karşısında beni bulur. Kardeşlerim, bakınız şu anda şurada son birkaç gün içerisinde Güneydoğu'da olanları görüyorsunuz. Barajlara saldırılar. Laf askeri amaçla yapılıyormuş. Ya barajın şu anda ya sulama amaçlıdır ya içme suyu buna yöneliktir. Bütün bunlarla yapılan bu barajlara karşı hangisi olursa olsun hep bölücü terör örgütü buralara saldırılar düzenlemiştir.
Şu anda uzantısı olan siyasi partinin buna yönelik ne yapıyorsunuz dediğini duydunuz mu? İşte geçenlerde üç tane tırı yaktılar. Ne yapıyorsunuz dediklerini duydunuz mu? Dedikleri ne? Bizim aramızda doğrudan bir ilişki yok. Yani organik yokmuş, e inorganik var. Yaptıkları iş bu. Ve buna karşı sessiz bir duruş. Buyurun, bir sivil vatandaşı da bu arada yine öldürdüler. altı yedi Ekim'i unutmadık zaten. Biliyoruz. Ve nasıl allayıp, pullayıp, pudralayıp meydanlara malum medya gruplarının sürdüklerini de biliyoruz. Bütün bunları görmemezlikten gelmek